Merhaba, ben diyetisyen Funda Çakar. Bugün sizleri sağlıklı kilo alımı ile ilgili bilgilendireceğim. Öncelikle zayıflık beden kitle indeksinin 18,5'un altında olması olarak tanımlanmaktadır. Bu yetersiz besin alımı, aşırı fiziksel aktivite, sindirim emilim bozuklukları, hipertiroid gibi nedenlerden kaynaklanabilmektedir. Bu kişilerin öncelikle güne yoğun, yüksek kalorili bir besinle başlamaları gerekmektedir. Tahin, pekmez, bal, reçel gibi bunları mutlaka kahvaltıda bulundurmak gerekmektedir. 3 ana öğünü de mutlaka acıkılmasa bile yapmaları gerekmektedir. Ana öğünlerde karbonhidrat ve proteini bir arada almak gerekmektedir. Karbonhidrat olarak tahıllar, sağlıklı beslenme desteği olarak çok iyi olmaktadır. Protein grubu olarak da et, tavuk, balık, kuru baklagiller çok güzel destekçi olmaktadır. Ara öğünlerde yüksek kaloriyle sağlıklı atıştırmalıklar olarak kuru yemişler, kuru meyveler, süt, bu balla tatlandırılarak desteklenebilir. Ev yapımı kekler, taze sıkılmış meyve suları da özellikle çok güzel destekçi olmaktadır. Bu konularda daha detaylı bilgi almak istiyorsanız Sağlıklı Yaşam Merkezimize bekleriz.